Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, Bence de Oyun kanalına hoş geldiniz. Parasızlık çekiyorduk ama bende biraz para var. Biraz daha kazanırsam en sağa ya da en sola gidip şey yapacağım. Oralarda kristalle, parayla açılacak bir şeyler varsa onları açmayı deneyeceğim ama yarın sabah deneyeceğim. Ben şimdi
Sabah sabahta değil miyiz abi şimdi?
kendimi riske etmeyeyim diyorum. Sen altın hiç yok mu?
Bende hiç para yok.
İşte ayıyla kazanırsan get, getir de bana ver paracıkları.
Aha açıldı
Ne açıldı? He. Ayıya dikkat et, tamam mı?
kapı.
Ayıyla normalde yürü.
Abi şunu al abi şunu al.
Neyi alayım?
Ee, geyik getirmiştim de.
Yok sen boş ver <laughs> giyimi şimdi. Kendini kendini kurtar. Aha. Bankacı girdi içeri ve okçular kaçıyor. İçeri gel çabuk. İyi ki gitmemişim. Geri dön.
Abi okçular arkadan adam geldiği için kaçıyor.
Tamam işte geri dön diyorum sana.
Dönüyorum abi.
Şeyi geçtin mi?
Bir tane var. Vereyim sana bir, bir lirayı.
Yok yok. Aa, portalı geçtin diye soruyorum. Geminin oradayım ben şu an. Gelen giden yok. Buralarda tavşan falan vurduysa eleman onları alayım diye geldim.
Biz kaleyi büyütmediğimiz için sonradan baktım sınırları büyütmeden şey gelmiyormuş. Tarım arazileri.
E, dün dedim ya sana sınırı büyütmemiz lazım diye. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Muhtemelen or-
Nereye?
orada hata yaptık.
Zaten koşamıyorsun.
<laughs>
Arkamdan geliyorlar, görmedin mi?
Gördüm abi. Son anda.
Bakalım şu ikili kaç tane indirecek. Maskelileri birkaç kere vurdular.
Bayağı başka adamımız var. Abi sınırları büyütmek için para lazım.
Tamam bende var para. Ben şimdi sınırları büyütmeye gidiyorum.
Ama yükseltebilir misin?
Şurada
Bir tane tavşan var.
yükseltirim tabii canım.
Alayım şunu.
İki tane duvar yapıyorum sol tarafa şimdi.
Evet. Biraz para biriktirmeye gidiyorum abi. Zorda kalırsam yetişirsin bana. Sağ tarafa doğru. Portalı geçtim.
Bayağı tavşan varmış. Öyle bir tane daha.
Tavşanları al gel de şey yapalım ya. Aa bak geldi şey. Orak geldi, gördün mü? Sınırı bir büyüttük, orak cuk diye açıldı burada. Kayıtta görürsün.
Lan tüh be, büyük hata yaptık ya.
Dedim ben sana sınırı bir geliştirelim. Altın bulabilirsen getir, şu tahta şeyleri büyütelim.
Abi tavşan avlıyorum şu an.
Bana şey lazım. En azından şuradaki en soldaki şeyi beton yapmak lazım. Geçemesinler, yoksa okçular gider.
Kaç tane lazım sana?
Yani bir tane ikinci kademeye yükseltmek için bir tane lazım.
Abi, abi sağ tarafta iki tane şey var. Geyik var. Onları gel alsana.
Geliyorum.
Zaten üç tane okçumuz var. Oraya kadar getirebilirsen onları vururlar onu.
Hadi be, geyikti tam zamanında yoruldu. Şey istiyorum senden, bir tane altın, buraya gelip o duvarı geliştirmem lazım. En azından tahta olsun da elemanlarımız ölmesin. Tamam, dinlen artık hadi. Hadi.
Çok güzel. Tüh ulan tam portalda bir tane para kaldı ya. Dur abi bekle geliyorum. Onu almam lazım. Portaldan çıkıp aha aldılar onu ya. Tüh. Neyse geliyorum.
Bana bir tane altın ver. Acilinden. Aha buradan aldım. O altınları al da gel. Kazığın bir tanesini geliştiremedik. İnşallah soldan gelmezler. Okçular da hep oradadır. Var ya, hepsi ölür. La koş.
Nerede abi? Şuraya şey vereyim mi?
En solda, en solda.
İşçi var mı?
Bak şuradaki kazık var ya, çok zayıf. Elemanlar gelmeden orayı yükseltmem lazım.
Tamam abi tamam. Hemen hallederiz.
Hadi be geyik, koş be. Başka var mı sende para?
Var abi.
Atsana bana. Ya da yap, ya da şu içerideki duvarı mı yükseltsek bilemedim. Şuraya.
Yok içeriği boş. Dışarı sınırı yapalım da.
Beş tane lazım orayı yükseltmek için. Var mı beş tane?
Tamam vardır abi. Üç tane zaten geyikten aldım.
Tamam. Beş tane orayı hemen yükselt. Hemen hemen hemen. Süper. Başka var mı?
Evet, var abi şu atayım sana ben. Sen devam et. Ben gideyim birkaç tane daha bulayım.
Yetiştirebilirler mi acaba? Bir, bir kademe daha yükseltsek yetiştirirler mi? Ne diyorsun? Hava karardı.
Biraz,
Yükselt, yükseltmiyorum, geliyorlar. Çünkü daha öbürünü bitirmediler.
biraz zor abi.
Geri dön Halim.
Evet,
Şurayı yükseltsem mi acaba ya?
Yok abi hiç şey yapma, geliyorlar ha. İçeriğiyle de uğraşma.
WhatsApp'ı kapatmayı unuttum. Birileri yazıyor. Neyse.
Şu şey mızrak mızrakçı alabilsek var ya, onlar deli gibi para kasıyor ya. Al abi mızrakçı al. Onlar deli gibi para kasıyor abi.
Dört tane mızrak bastım. Onlar çok iyi ya. Baksana abi.
Sudan, sudan balık yakalıyorlar abi. Boş vakit.
Öyle mi?
Tabii para kazanıyorlar.
Dört tane yaptım, altın kalmadı hiç. Bir tane şey basmıştım. O nerede çalışıyor ya? Tarım. Çiftçi.
Abi bak, bak şimdi onlar var ya deli gibi para getirecekler şu mızraklar falan.
Hadi bakalım.
Bol mızrak basmak lazım.
Gündüz olsun da. Gündüz olsun da bir. Mızrak. Dört tane mızrakçı yaptım halim.
Abi mümkün olduğu kadar fazla yap. Bak şimdi bak sabah göreceksin deli gibi para getirecek onlar.
Ee, kalmadı bende. Para kalmadı.
Bende de yok. Tüm hepsini sana verdim.
Tamam. Çıktılar şimdi. <clears throat> Bakalım tavşan durumu ne olmuş burada? Bence sol taraftan tavşandan para kazanmak için şey yapmamız lazım.
Şu
Şu timsahın öbür tarafına geçmemiz lazım.
abi bak mızrak, mız, mızraklılara bak sudan balık yakalayacaklar abi.
Aa, timsah. Ha, buradaymış. Gidiyorum şimdi bakmaya. Demek ki ne yapıyoruz? En azından iki duvar sola, iki duvar sağa genişlememiz lazım.
Abi abi şey bana doğru geliyor.
Kim?
Ve portalın arasındayım abi. Ne yapacağım şimdi?
Altın at.
Bir tane altınım var sadece.
Ha, tamam, onu bırak git. Geri dön sonra.
Eyvah, üç tane geliyor abi. Bana yardım etmen lazım.
Bende hiç altın yok ki, sana nasıl yardım edeyim?
Abi oralarda bulursun ya. Yoksa şey gidiyor, taç gidiyor.
Hiç altın yok hiç.
İleride bakayım belki hazine bulurum da. Başka türlü. Aha bir portal daha açıldı.
Buldum. Altın buldum, geliyorum.
Abi koştur abi. Bak sınıra kadar, sınıra dayandım mı gideriz abi.
Yoruldu gerizekalı. Yürüyerek geliyorum. Sana kim dedi ayıyla git oraları gez diye?
Ne bileyim abi arada para biriktirmek için gittim ya.
Ne durumdasın?
Abi geldiler ya. Tüh gitti taç gitti abi.
Ne olacak şimdi? Oyun bitti. Sen tek başına gelebiliyor musun? Ha?
Abi tacı alacaklar abi. Var ya
Geliyorum, sabret.
sürekli vuruyorlar bana. Çabuk gel abi.
Bas. Bas geri bas.
Abi yapma abi. Geçemiyorum abi. Neyse üç tane bıraktım orada. Abi şey beni bekle abi.
Bekleyemiyorum. Benimki de koşmuyor.
İşte ne yani ben koşamıyorum o yüzden.
Normal yürü, normal yürü. Koşturma, tamam. Önümüze bir portal daha yok herhalde.
Aynen. Var bir tane daha var.
<clears throat> Yok be, geçtik ikisini.
Yok abi bir tane daha var portal.
Şimdi çıkacaklar, hiç gidemeyeceğiz.
Abi koşturma abi.
Sende dursun o bir tane.
Koşturma abi.
Koşturmuyorum. Aa geliyorlar Halim. Ayva yedik Halim. Kaç Halim geri. Halim at parayı, at alma. Elmas gitti var ya. Oo çok kalabalıklar.
Abi boş.
Halim elde avuçta kalmadı. Bitti bu kadar. Şunları ye bari. Şunu ye. Tamam. İki tane. Kaç tane var? Oo, bittik biz Halim, bittik.
Abi belki belki
Sana dedim gitme ayıyla gitme. Beni dinlemedin.
abi belki sabah yaparız biz. Dur.
Belki şuradan girerler ya.
Aha. Taç gidiyor abi. Aha. Lan lan bu tacı alacaklar benden ya. Bana ağırlık yapıyor zaten. Aha üç tane daha şey yap.
Hadi yırttın. Kaç kaldı? Daha oo, vuruyoruz vuruyoruz bitmiyor.
Aha, yaklaşık iki yüz ve sona geldik biliyor musun? Bundan daha
Aha geri döndü birkaçı.
iyi sabah oldu sabah oldu abi. Dayan abi dayan. Aha benimki şeye gitti abi. Aldılar ya. Aldılar ya. Abi kaç abi? Kim de kaç? İkisini de aldılar. İkisini de almaları gerekiyormuş demek ki ya. Tüh.
Alt F dört yapıyorum.